Bunlar milletimizi aptal yerine koyuyor. Durun hemen kızmayın. İzleyin, siz karar verin. İlk olarak meşhur 7 Şubat yalanıyla başlayalım. Hani üzerine sinema filmleri ve belgesellerin çekildiği, sürecin en büyük ve en ahmak yalanıyla. Hepsinin senaryosu tek elden. Buyurun. Reis 7 Şubat günü 16.30'da ameliyat masasında olacaktı. Ameliyat 15 dakika gecikince reis Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılma konusundan haberdar oldu. MİT binası kuşatıldı. Fidan vur emri verdi.
Adamlık cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesidir.
Sağ olsun Süleyman Özışık'ın göklerden gelen bir karar vardı şiiriyle süslenmiş yazısı da eklenince evlere şenlik senaryo tamamlanmış oldu. Şaka değil, bunun üzerine milyonlarca liralık sinema filmleri ve belgesel çekildi. Facebook'ta tarihi kampanyayla milyonların izlenmesi sağlandı.
7 Şubat 2012'de saatler 16.30'u gösterdiğinde Başbakan Erdoğan İstanbul'da özel bir hastanede sindirim sistemiyle ilgili ameliyat için yola çıktı.
Söyledikleri yalana kendileri de inanmaya başladı. Peki gerçek neydi? Gerçek şuydu. 1. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan 7 Şubat'tan tam 74 gün önce 26 Kasım'da ameliyat olmuştu. 2. 7 Şubat tam aksine Erdoğan'ın en yoğun, en uzun günlerinden biriydi. Meclis grubunda her zamanki gibi uzun uzun konuştu. Ardından İstanbul'a geçerek ikindi namazında, yani ameliyata girilecek dediği saatte İbrahim Subaşı'nın cenazesine katıldı. 3. Sonra tekrar Ankara'ya döndü. Çünkü ertesi gün önceden planlanmış önemli bir toplantısı vardı. Ankara'da valileri toplayarak terörle mücadele konusunda durum değerlendirmesi yaptı. BDP'ye ve Ergenekon'a yüklendi. Savcının Müsteşar Hakan Fidan'ı telefonla bizzat arayarak ifadeye davet ettiği ilk günden ortaya çıkmıştı. Hatta Fidan'ın rahat edebilmesi için, İstanbul'a gelmeden ifade verebilmesi için Ankara Başsavcılığına yazı yazılmıştı. Yani ortada ne Fidan'ı yakalama kararı ne de tutuklama kararı vardı. Fakat bunu medyaya servis edenler, Serap kızımızın yakılmasına kadar bulaşan devletin içindeki istihbarat elemanlarıydı. Böylece dokunulmazlık elde ettiler ve maalesef dosya kapandı. O zaman için gururla KCK'lıları tahliye ettik diye övünenler şimdi KCK terör örgütü demeye başladı.
Adına KCK davası denen davadan tutuklular varsa mutlaka onlar da çıkmalıdır, çıkacaktır. Bu kanun bunun için getirilmiştir.
Düşünün, tüm yargı ellerinde olmasına rağmen ne Erdoğan ne Fidan bu konuyla alakalı tek dava açmadı.
Gelelim diğer yalana. Ofiste bulunan böcek yalanına. Gündeme 2011 yılında gelmesine rağmen tam 3 yıl beklenildi. Kamuoyu baskısıyla dava açıldı. 13 sanığın 11'i beraat etti. Kalan 2 polise 7 yıl göstermelik ceza verildi. Göstermelik diyoruz çünkü ortada vatana ihanet varsa ceza 7 yıl mı olur? Gerek hazırlık soruşturması safhasında, gerekse yargılama devam ederken siyasiler ve havuz bu davanın paralel yapı davası olduğunu söylediler. Ancak davanın iddianamesinde paralel yapıya dair hiçbir atıf yoktu. Ne darbe teşebbüsünden söz ediliyordu, ne de bir örgütlü yapıdan. Yani bu da yalandı. Daha sonra Almanya ve Amerika'nın 5 yıl boyunca ülkemizi dinlediği ortaya çıktı. Almanya kabul etti, Amerika ise yalanlamadı. Fakat bu devletlerin ellerinde nasıl bir koz varsa, İçişleri Bakanı bu dinlemelerin normal olduğunu söyledi ve konu yine kapatıldı.
İşte Amerika ile Almanya arasında da çıktı biliyorsunuz. Fakat ülkeler böyle birbirlerine ilişkin bu tür şeyler yapıyorlar.
Gelelim darbe ve paralel yalanına. 17-25 Aralık'ta yolsuzluğa bulaşanlar bunun için de darbe dediler ve paralel yalanını tekrar ortaya attılar. Madem darbe, niye bir yıl geçmesine rağmen polisler hakkında iddianame yazamıyorlar? Paraları polis koydu diyenler faiziyle geri aldı. İddianameyi yazamayanlar hangi pisliklerin gündeme gelmesinden çekiniyorlar? Madem paralel devlet var, mecliste verilen paralel araştırılsın önergesini neden reddettiler?
Paralel yapı iddiası, yargı, güvenlik, TSK, istihbarat, gizli dinlemelerin araştırılması önerisi sunuldu. Ancak öneri AKP oylarıyla reddedildi.
Ve gelelim son ve en çirkin yalana. Artık nasıl bir pisliğe bulaştılarsa kendi kızlarını bile yalanlarına alet ettiler. Manşetten Sümeyye Erdoğan'a suikast haberleri verildi. Koca Cumhurbaşkanı elimde belgeler var dedi ve duygu sömürüsü yaptı.
Ailece tehditler aldığımızı söylemiştik.
2 gün önce savcılığın raporuyla acemice hazırlanmış delil üretme çabası denilerek, yani resmi raporla bu yalanlandı. Yahu sadece bir dakika vicdanlı düşünün, bir dakika. Bakın tüm bunlar ispatlı yalan. Birileri kendi kurtuluşları için binlerce kişiye iftira atıyor ve bundan zerre utanmıyor. Ne diyelim? Onlar milletimizi aptal yerine koymaya dursun, biz de dua edelim. Allah düşmanın da şereflisini versin.